Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte enfes bir tepsi poğaçası hazırlayacağız. Bol ıspanaklı, nefis bir yumuşacık tepsi poğaçası olacak. Yapımı kolay, sizi yormayacak. Tepside börek tadında poğaça yapıyoruz. Poğaçamızın hamuru için ilk önce yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt kullanıyorum. Sıcağa yakın kullanıyorum. Diğer malzemeleri eklediğimizde ısıyı dengeliyor. bir su bardağı su ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir paket instant maya ilave ediyorum. bir yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Ve malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Un ve tuz hariç malzeme listesindeki malzemelerin hepsini ekledim. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Maya ve şeker çözülünceye kadar karıştırdıktan sonra artık üzerine ilk önce bir miktar un ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra dört su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Hamurumuz bakın kıvamı bu şekilde. Ekstra un ilavesinde bulunmuyoruz kesinlikle. Hamurumuz böyle ele yapışan yumuşak bir hamur oluyor. İyice karıştıralım ki pürüzsüz bir kıvam alsın. Hala bakın çırpıcı ile karıştırarak hazırlıyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Katı bir hamur yapmıyoruz. Bu şekilde yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Artık içinden çırpıcıyı çıkartıyorum ve hamurun üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. İç harcı için beş İç harcı için dört yüz gram ıspanak kullanıyorum. Ispanakların kök kısımlarını kesiyorum ve geniş bir kabın içine doğruyorum. Hem yaprak kısmını hem de kök kısmını kullanıyoruz. Bütün ıspanağımızı bu şekilde doğrayıp hazırlayalım.
Ispanakları bütün halde yıkamıştım. Fakat arzu ederseniz doğradıktan sonra da yıkayabilirsiniz. Ben doğradıktan sonra da yıkamayı tercih ediyorum. Daha güzel temizlendiğini düşünüyorum. Ispanağın üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tuz ile birlikte ıspanağın üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tuz ile birlikte ovuyorum. Tuz ile birlikte ıspanağı ovduktan sonra avuç içime alıp suyunu sıkıyorum. Bakın bu suyunu sıkıyoruz ki hamurumuzu sulandırmasın. Suyunu sıktıktan sonra ayrı bir kabın içine ıspanağı alıyorum. Ispanağın bakın yeşil suyunu aldık. Ispanağımız hazır. Şimdi ıspanak için yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Üzerine iki adet doğranmış soğan ilave ediyorum. Soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar bir miktar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybettiğinde bir adet doğranmış kırmızı kapya biber ekliyorum ve bir iki dakikada birlikte kavuruyorum. Biberler diriliğini kaybetti. Çok güzel bir şekilde kavruldu. Artık ocağın altını kapatıyorum ve yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum ıspanakların üzerine soğanlı biberli karışımı ekliyorum ve karıştırıyorum. Harcımız bu şekilde hazır. Harcı kenara alıyorum. Hamurumuz da çok güzel mayalandı. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Mayalanan hamuru karıştırıyorum ve havasını alıyorum. Mayalanan hamurun havasını aldık. Bakın görüyorsunuz. Artık şekil verme zamanı. Orta boy borcamın içine yağlı kağıt yerleştiriyorum rahat çıkartabilmek için ve bir miktarda sıvı yağ koyup tabanını yağlıyorum.
Çok yumuşak bir hamur olduğu için hafif yağlamak istiyorum. Direkt tepsinizi yağlayarak da hazırlayabilirsiniz. Fakat e, söylediğim gibi çok yumuşak bir hamur. Bu şekilde yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Hamurun yarısını tepsinin içine alıyorum ve avuç içime yağ sürerek tepsinin tabanına hamuru yayıyorum. Yarısını tepsinin tabanına yaydıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum ıspanağı koyuyorum. Ispanağı çiğ olarak kullanıyoruz. Bakın, bol ıspanaklı bir tepsi poğaçası. Börek tadında enfes bir lezzet oluyor. Bütün ıspanağı hamurun üzerine yayıyorum ve kaşık ile bastırarak eşit bir şekilde her tarafına gelmesini sağlıyorum. Ispanağı yaydıktan sonra hamurdan parça parça alıyorum ve üzerine elim ile çekiştirerek yerleştiriyorum. Bu aşamada da elimizi sıvı yağ ile yağlarsak eğer güzel sonuç alırız. Çünkü çok yapışan bir hamur. Buna dikkat edelim lütfen. Bu şekilde parça parça üzerine elimizi yağlayarak hamuru koyalım. Bütün ıspanakların üzerine hamur ile kaplayalım. Tamamen kapladıktan sonra elim ile düzeltiyorum ve bastırarak eşitliyorum. Kenar kısımlarına da bastırırsanız açılma olmayacaktır. Ve üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra susam serpiyorum. Ve susamını serptikten sonra önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında, fırının en alt rafında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu tür tariflerde alt rafına koymaya özen gösterelim ki alt kısmı güzel pişsin. Artık fırına gitmeye hazır. Nar gibi kızarıncaya kadar pişirdik. Fırından çıktığında üzerine temiz pamuklu bir örtü örterseniz üst kısmı da yumuşacık olacaktır. Artık ilk sıcağı çıktıktan sonra dilimlere kesiyorum. Yağlı kağıt ile birlikte tepsiden rahatlık ile çıkıyor ve kesme tahtasının üzerine alıp dilimliyorum. Arzu ettiğiniz boyutta dilimlere kesebilirsiniz. Dilimlemeden önce soğumasını beklerseniz eğer tamamen daha rahat, daha güzel dilimler çıkacaktır. Fakat gördüğünüz gibi ben sıcak sıcak dilimlediğim halde çok güzel bir dokusu ve görüntüsü var. Yumuşacık, bol iç harçlı, enfes bir ıspanaklı tepsi poğaçası hazırladık. Börek tadında nefis bir tarif.
Poğaçaları servis tabağına aldım. Bakın kıvamını görüyorsunuz. İç dokusu, hamuru şahane, nefis bir ıspanaklı tepsi poğaçası oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Ben bugün sizler için ıspanaklı hazırladım. Peynirli, patlıcanlı, arzu ettiğiniz iç harcı ile hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden hız, huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.